Merhaba, Pınarın Örgü Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben bugün sizlere çok güzel bir örgü modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videolarımı beğeniyorsanız beğeni yapmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Benim elimde efsane altın ilmeğin ipi var. Bakın burada renk kodu var. yüz gram iki yüz doksan metre uzunluğunda bir ip. Rengi de çok güzel, mor. üç buçuk numarada şişlerim var. Ben ilmeklerimi şişime alarak başladım. Şişim pardon üç numara. üç numarada şişim var. Modelimiz toplamda üç ilmek ve katları artı bir ilmekten oluşmakta. Pardon, artı iki ilmekten oluşmakta. üç ilmek ve katları artı iki ilmekten oluşmakta. Ne yaparsak üç ilmek ve katlarından yapıyoruz. Ben birkaç sıra bir ters bir düz lastik ördüm. Siz istediğiniz lastiğin üzerine modelimizi kurabilirsiniz. Dilerseniz şimdi modelimizi yapmaya başlayalım. Modelimizin ön yüzündeyiz ve birinci sırasındayız. Modelimiz toplamda dört sıradan oluşmakta. Bu sırada bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Modelimizin ön yüzünde ve birinci sırasında bütün ilmekleri düz olarak örüyoruz. Ön yüzünde birinci sırasında uyguladığımız işlem bu. Bütün ilmeklerimiz düz. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci sırasındayız. Bu sırada da sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. İkinci sırada da uyguladığımız işlem bu. Modelimiz çok kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarım bile kolaylıkla yapabileceği bir örgü modeli. Acemi örgü modeli diyelim biz bu modele. Kenar ilmeğimizi de ters olarak ördük. Modelimizin ön yüzünde ve üçüncü sırasındayız. Bu sırada modelimize işlemi uyguluyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Bakın burada bizim üç tane ilmeğimiz var. Bu üçüncü ilmeğin içinden girip bakın ilmeğin içinden girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bu iki ilmeği bir, İki ilmeği düz olarak örüyoruz. Bakın bu çıkardığımız ilmek, bunu da bırakıyoruz. Yine bu üçüncü ilmeğe girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bu iki ilmeği düz olarak örüyoruz. Bu ilmeği de bırakıyoruz. Modelimiz bu kadar kolay bir model. Bakın üçüncü ilmeğimize girdik. Bir ilmek çıkardık. iki düz ilmek ördük. Bu ilmeğimizi de bıraktık. Yine üçüncü ilmeğe girdik. Bir ilmek çıkardık. iki düz ilmek örüyoruz. Bu ilmeğimizi bırakıyoruz. Üçüncü ilmeğimize giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. Bir, iki düz ilmek örüyoruz. Yine bakın üçüncü ilmeğe giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. Bir, iki ilmek düz örüyoruz. Bu ilmeğimizi bırakıyoruz. Bir ilmeği, üçüncü ilmekten bir ilmek çıkarıyoruz. Sırasındaki iki ilmeği bir, iki düz olarak örüyoruz. Yine bakın üç ilmeğimiz var. Üçüncü ilmeğimize battık. Bir ilmek çıkardık. Bu iki düz ilmeği düz olarak ördük. Bu ilmeğimizi de bıraktık. Kenar ilmeğimizi de düz olarak ördük. Modelimizin arka yüzünde ve dördüncü sırasındayız. Yani son sıradayız. Bu sırada da ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Bu sırada da ilmekleri gördüğümüz gibi ördük. Modelimizin bir kere beraber kurduk. Bakın. Modelimizi bir kere beraber kurduk. Şimdi ikinci kez bir daha modelimizi kuralım. Modelimizin ön yüzündeyiz ve bu sırada sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimiz düz. İkinci model kurulumunu yapıyoruz şu an. Bu sırada sıra sonuna kadar ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz.
Modelimizin arka yüzündeyiz. Bu sırada da sıra sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Sıra sonuna kadar ilmeklerimiz ters. Modelimizin ön yüzündeyiz. Yine bakın bu sırada modelimizi kurmaya başlıyoruz. Kenar ilmeğimizi örmeden aldık. Kenar ilmeğimizden sonra bakın bu üçüncü ilmeğin içine girip bir ilmek çıkarıyoruz. Bu iki düz ilmeği, bu iki ilmeği düz olarak örüyoruz. bir, iki. Bu ilmeğimizi bırakıyoruz. Yine bakın üçüncü ilmeğimize giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. bir, iki ilmek düz örüyoruz. Bu ilmeğimizi bırakıyoruz. Üçüncü ilmeğimizin içinden giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. bir, iki düz ilmek. Bu ilmeğimizi bırakıyoruz. Üçüncü ilmeğimize girip bir ilmek çıkardık. İlmeğimizi uzatıyoruz. bir, iki ilmek düz. Yine üçüncü ilmeğimize giriyoruz. Bir ilmek çıkarıyoruz. bir, iki düz ilmek. Bu ilmeği bırakıyoruz. Üçüncü ilmeğimize girip bir ilmek çıkardık. bir, iki düz ilmek ördük. Bu üçüncü ilmeği bıraktık. Üçüncü ilmeğe girdik. Bir ilmek çıkardık. bir, iki ilmek düz ördük. Üçüncü ilmeğimize girdik. Bir ilmek çıkardık. İki ilmeğimizi düz olarak ördük. Bir düz ilmek ördük. Modelimizin arka yüzünde ve ikinci modelimizin arka yüzünde ve son sırasındayız. Bu sırada da kenar ilmeğimizi den sonra bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Modelimiz de bu kadar kolay bir örgü modeli.
Modelimiz hem çok güzel hem çok kolay bir örgü modeli. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi ters olarak ördük. Ve modelimizi iki kere beraber kurduk. Bakın, çok güzel bir model. Bu da modelimizin arka yüzü. Ben size video öncesi hazırladığım büyük parçamı göstereyim. Bakın, bu da benim video öncesi hazırladığım büyük parçam. Burada ben cilveli lastik uyguladım modelimize. Siz de istediğiniz lastiği yapabilirsiniz. Bu modeli hangi örgü alanlarında kullanabilirsiniz? Bu modelden çok güzel bebek yelekleri olur, bebek battaniyeleri olur, hırkalar olur, bereler olur, atkılar yapabilirsiniz, yelekler, kazaklar. Yani dilediğiniz her alanda kullanabileceğiniz bir örgü modeli. Örmek isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin. Beğendiyseniz beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın, Allah'a emanet olun. Bir diğer videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.